Sonrasında Nobre top kaybı. Adem. Adem Alkaşi, Adem'in pası. Emrah Başsan hızlı ceza sahası içi. Emrah çevirdi ortaya. Top kale çizgisine paralel. Ceza sahası dışına kadar çıkıyor Gökhan. Kısa düşen pas Sakıp. Bir kez daha Gökhan Karadeniz yerden bıraktı. Tek top Sakıp Aytaç. Sakıp sert orta. Diarra ve gol! Lamine Diarra. on altıncı dakika Antalyaspor bir sıfır öne geçiyor. Lamine Diarra. Lamine Diarra'nın golü bu sezon on birinci golüne imza atıyor Senegalli oyuncu. Bolu maçındaki yine benzer şekilde yine Sakıp'ın getirdiği top, Sakıp'ın asisti ve Lamine Diarra'nın golüyle bir sıfır öne geçiyor Antalyaspor. Lamine Diarra P T T birinci Lig'de gol krallığına giden isimlerden birisi. on birinci golüne imza attı bu sezon. Orta alanda kazanılan topla Adem Alkaşi topu rakip yarı alana taşıdı. Deniz. Sakıp. Berk kafayı vurdu Gökhan. Zemin de iyice ağırlaştı artık. Şimdi sol kanattan Sakıp hareketlendi. Sakıp Aytaç. Sakıp. Sakıp rakibinin üzerine gitti. Açısı daraldı. Ortaya çevirdi Diarra. Lamine Diarra seksen yedinci dakika iki sıfır. seksen yedinci dakika Lamine Diarra'nın golü. Antalyaspor farkı ikiye çıkarıyor. Diarra'nın da bu sezon attığı onuncu gol oldu bu P T T birinci Lig'de. Sakıp dakikalar önce <coughs> özür dilerim dakikalar önce kendisi topla hareketlenmiş. Ceza sahasına kadar topla girmiş. Son vuruşu da kendisi yapmış ama sonuç alamamıştı. Bu kez ortaya çevirdi. Diarra kafayı vurdu. Takımını iki farklı üstünlüğe taşıyor. Her iki devrenin de kırk ikinci dakikasında geldi Antalyaspor'un golleri. Antalyaspor bu sezon deplasmanda dört maçtır kazanamıyordu. Son dakikalara iki sıfır üstün gidiyor. Boluspor ise sahada beş maçtır kazanamıyordu. Son saniyelere iki sıfır geride giriyor. Alexander Prijovic'e.
Şahin kafayla indirdi. Berk, ondan önce Veysel. Göğüs kontrol Ergün. Yatarak müdahale Lokman'dan. Gökhan topu aldı, Şahin'e kazandırdı. Şahin sağ kanatta Adem var. Şimdi Adem'le oynadı. Adem Alkaşi orta şansı yaptı ortasını. Lamine Diarra'nın kafa vuruşu ve topun ağlara gidişi. Antalyaspor altmış üçüncü dakikada bir sıfırlık üstünlüğe ulaşıyor. Oyuna genişlik kazandıran Antalyasporlu oyuncular. Sağ kanattan gelişen tehlike. Ceza alan içine orta. Bir kez daha izleyeceğiz. Eser işte Adem Alkaşi ortasını yaptı. Kafa vuruşu Lamine Diarra, Senegalli sekiz golü vardı. Bu sezon dokuzuncu golünü Giresunspor ağlarına gönderiyor. Farklı açılardan gol pozisyonunu izliyoruz sevgili izleyenler. Antalyaspor bir sıfır önde. Lokman Hami Mandıra'yla Mandıralı'yla gol sevincini yaşadı. Lamine Diarra ekranlara yansıyor. Hami Mandıralı.
Başarılı tek top ama ayağından biraz açıldı top. Tenkov'un Adem Denizlispor'da Gökhan aldı topu. Mehmet Cansın. Sağ kanada doğru. Hikmet'e gelmiyor. Şimdi Diarra hareketlendi. Kaleci İsmail. Diarra sıyrıldı. Diarra vuruyor. Top ağlarda gol. Durum iki sıfır oldu. Lamine Diarra bu sezon sekizinci golünü kaydediyor. Sevgili seyirciler, yirmi dokuzuncu dakika. Hemen hemen aynı pozisyon. Diarra kaleciyi geçti ve topu ağlara gönderdi İsmail. Gökhan çıktı ama İsmail şey yapmadı. Diarra'nın sağa çekti, boş alanda ve topu yuvarladı. altmış dakikada durum iki sıfır oluyor. Antalyaspor iki, Denizlispor sıfır. Tekrar izliyoruz. Geriden atılan uzun mesafeli bir pas. Diarra hareketlendi. Sağ tarafa doğru çekti ve topu ağlara gönderdi. Uzun mesafeli bir pas. Golle sonuçlanıyor. Durum iki sıfır oldu. Bu arada kırk beşinci dakika başladı. Farklı açılardan tekrar tekrar golü izliyoruz.
Dakika doksan artık. Zeki sol kanattan geliyor Antalyaspor. Kaleye doğru bir orta. Adem. Adem. Adem vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Diarra atıyor. doksanıncı dakika. Antalyaspor en azından bir gol diyor. Skor üç bire geliyor. Görüntüde Engin Korukır vardı. Tabii ki gole hiç de sevinmiyor. Zira bu alacağı puanı değiştirmeyecek ya da bıraktığı puanı değiştirmeyecek Antalyaspor'un. Diarra gol krallığı yarışında bir gol daha bulmuş oluyor. Gol sayısını yediye yükseltti. doksanıncı dakika. Adem. Adem. üç dakikalık kayıp zaman var. Değerli seyirciler, o da başladı. Adem'in
Arif Şahin. Adem. Emrah Başsan hareketli. Son çizgide topa yetişmeyi başardı. Adem Alkaşi. Gökhan top bekliyor. Zeki. Açısını buldu. Zeki vuruşunu yaptı. Top direkten döndü. Lamine Diarra ve gol! on sekizinci dakika. Lamine Diarra topu ağlara gönderdi. Antalyaspor bir sıfır önde. Lamine Diarra on sekizinci dakika topu ağlara gönderdi. Çağlar ilk pozisyonda uzandı. Top direkten döndü. Yerden kalkması o kadar çabuk olmadı Çağlar'ın. Lamine Diarra uzak direkte bomboş pozisyonda topu ağlara göndermeyi başardı. İşte gol pozisyonu. Zeki sol ayak vuruşunu yaptı. Direkten dönen top, tamamlayan isim Lamine Diarra. dört gol vardı. beşinci golüne böyle imza atıyor Senegalli golcü. Uzun bir pas. İskender Alın kontrol iyi değil. Emrah Başsan. Adem Alkaşi.
Gökhan'ın koşu yoluna Emrah'tan pas. Gökhan Karadeniz ortası, Çağlar boşa çıktı. Lamine Diarra iki oldu. seksen üçüncü dakika iki oldu. Lamine Diarra kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor. Lamine Diarra ligdeki gol sayısını altıya çıkardı. Çağlar şu ana kadar çok iyi performans sergilemişti. Bu pozisyonda boşa çıkıyor. Lamine Diarra top önünde kaldı. Boş ağlara yuvarlıyor topu Diarra. Gol Lamine Diarra. iki sıfır. Gökhan Karadeniz yaptı ortayı. Çağlar uzandı, dokunamadı. Lamine Diarra topu ağlara gönderdi. Yedek
Manisa'da güzel bir futbol golle süslendi. Takımlar birer gol atmayı başardılar. Mustafa Sarp pasını aktaramıyor Zeki. Gökhan Karadeniz kanat değiştirdi bu dakikalarda. Gökhan savunmanın arkasına, offside yok. Diarra kaleciyle karşı karşıya. Diarra harika bir gol daha. otuz birinci dakika. Lamine Diarra attı. Antalyaspor geriye düştüğü maçta öne geçmeyi başarıyor. Lamine Diarra gol attı. Bu sezonki üçüncü golü bu. Lamine Diarra çok şık bir gole imza atıyor Antalyaspor formasıyla. Golden sonra geldi. Teknik direktör Engin Korukır'la gol sevincini paylaşıyor Diarra. O gol çok güzel bir pas Gökhan Karadeniz'den. Offside yok, savunma durakladı. Diarra, kaleci Murat çıkmıştı. Bomboş kale diyebiliriz. Aşırtma bir vuruş, harika bir gol. Lamine Diarra çok şık bir gole imza attı. Adeta Arif Şahin'in golüne nazire yapıyor Antalyaspor. İki şık golle geriye düştüğü maç erdi. Kafayla çevirdi, top yan ağlarda. Emrah Başsan.
Diarra savunmanın arkasına doğru hareketlendi. Sağ tarafa uzun bir top. Arif Şahin. Arif orta yerden gol pozisyonu ve gol. Lamine Diarra üçüncü golü atıyor Antalyaspor adına. Geride kalan haftalarda iki golü vardı. Bugün iki gol birden attı Lamine Diarra. kırk ikinci dakika Lamine Diarra topu ağlara gönderdi. Skor üç bir oluyor. Deplasmanda Antalyaspor geriye düştüğü maçta farkı ikiye çıkarmayı başardı. Arif Şahin pozisyonu başlatan isim. Savunmaya rağmen Diarra topu ağlara gönderdi. Gol sevincini böyle yaşıyor Antalyasporlu futbolcular. Antalyaspor'un gol sevinci ekranda.
Adem Alkaşi. Emrah'tan tekrar Adem. Baskıya geldi Ordu Sporlu oyuncular çok adamla. Kaleci Alişan bir anda ceza alanının önüne çıktı. Pas kısa düştü. Sezer baktı kaleye, vurmadı. Emrah'ta kaldı. Emrah vuracak. Şimdi Diarra, Diarra, Diarra ve top ağlarda Diarra attı. Diarra attı. Antalyaspor bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Her iki savunmada büyük hatalar maçın başında. Dakika sekiz, Ordu Spor sıfır, Antalyaspor bir.
İşte Alper, Antalyaspor bu. Etkili hücum attı. Ve Antalyaspor taraftarı seviniyor tabii ki. Şu anda ondan mutlusu yok.
Savunmada yapılan hatayı çok iyi değerlendiriyor Antalyaspor. Bir kez daha izleyeceğiz. Burada Diarra ilk hamlede vurmadı. Sonra da sağ ayağının üst dışıyla nefis bir plase yapıyor ve topu ağlara böyle gönderiyor Diarra.
Şampiyonlar Ligi tecrübesini, UEFA Avrupa Ligi tecrübesini işte Diarra bu pozisyonda ortaya koydu, gösterdi. Farkını ortaya koydu.
Volkan. Emrullah. Yeniden Volkan. Emrullah. Sağ kanatta Erkan var. Ziya da kontrol edemedi. Zeki'nin pası. Emrah bıraktı. Tekrar Zeki. Diarra. Etkili geliyor Antalyaspor. Emrah'a doğru. Arif ve Diarra koşu yaptı. Diarra'nın koşusunda Diarra vurdu ve dördüncü golü attı. Diarra vurdu. Aradaki fark üçe çıkıyor. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golüne seksen dokuzda imza attı Diarra.
Antalyasporlu taraftarlar bir kez daha ayakta. Bir kez daha seviniyor. Engin Korukır görüntüde ve dördüncü golü Antalyaspor'un.
Ve Orduspor şimdi ancak pes etti. Artık bundan sonra
Gerçi bir on dakikadır skora razı bir görüntü vardı. Çünkü çok efor sarf ettiler. Antalyaspor'u iyi kapattı. Ve ani ataklarla gelmeye başladılardı ki Emrah yine diri kaldı. Oyunun seksen dokuzuncu dakikasında çok iyi taşıdı topu. Diarra'ya bıraktı ve onun gibi tecrübeli bir golcü de burada affetmiyor.
Lamine Diarra. Tita. Uğur İnceman. Vederson. Koray Arslan. Koray ortaladı. Boşa çıktı ve gol! Top ağlarda. Böylece bu maçın uzama ihtimali kalmadı. Kaleci Boffen'in inanılmaz hatası. Çıkıyor gibi yaptı, çıkamadı. Kendi arkadaşlarını da yanılttı ve olmayacak bir gol pozisyonu üretimine büyük katkısı oldu Ruud Boffen'in. Şimdi sevinen Fuat Çapa, gittikçe tedirginleşen Eskişehirspor. Eskişehirspor'a iki gol gerekiyor tur atlayabilmesi için ama doksan dakika, yani bir kırk beş daha var. Ondan sonra her şey belli olacak. Uzama ihtimali bu golle ortadan kalktı. Tita çok akıllıca bir asist yapıyor Diarra'ya. Kaleye vursa o kalabalıktan çıkmayacak. Bakın Boffen hem kaleyi boşaltıyor.
Zeki, Enoh, Murat Durer, Koray, Lamine Diarra'nın koşu yolunda. Diarra karşı karşıya dokunuyor, iki sıfıra getiriyor skoru. Lamine Diarra bu golle karşılaşmayı bitirdi. Antalyaspor yetmiş sekizde Semih Şentürk'ün golüyle bir sıfır öne geçmişti ve Diarra'nın golüyle de skoru iki sıfıra getirdiler. Benim kronometreme göre karşılaşmanın dört dakikalık uzatma bölümünün de son saniyeleri. Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Diarra kaleci Bekir'in üstünden bu topu filelere gönderiyor.
Kupada evinde hiç mağlup olmamıştı Tokatspor ama grup mücadeleleri ve liglerin başlamasıyla ve kısıtlı kadro
Emre Çolak kenarda Galatasaray'da dakika seksen dokuz. Serbest vuruş kullanıldı. Bir kafa ve gol! Golü atan Lamine Diarra. Antalyaspor skora dengeyi getiriyor. Değerli futbol severler, bu golle bir bir oluyor durum. Antalya tribünlerinde sevinme sırası. seksen dokuzuncu dakikada Medical Park Antalyaspor beraberliği yakaladı işte. Vederson, Diarra yükseldi, vurdu kafayı ve Medical Park Antalyaspor'u beraberliğe taşıdı. Hemen bir son dakika hamlesi Roberto Mancini'den.
Çok iyi yükselmiş.
Burak'ı oyuna alacak. Mancini son dakikalar için, siz golü tekrar tekrar izlerken.
İşte defans paylaşımı doğru yapmamış.
Kaybı Zeki. Zeki gidemiyor. Onu durduran da Eray oldu. Aykut'tan pas hatası. Murat Durer. Tita. Yavaş yavaş Isaac de geldi ceza sahasına. Diarra pas bekliyor. Isaac içeride. Diarra ve gol. elli beşinci dakika. Diarra durumu iki bire getirdi. Medical Park Antalyaspor sol tarafı iyi kullandı Tita'yla. Ceza sahasına üç futbolcuyla geldi. Şimdi daha etkili bir isim giriyor. Emrah Başsan oyunda, işte burada Diarra dokunuyor. Durum iki bir oldu. Tita'nın gönderdiği top. Isaac ayağını kaldırıyor. Pas vermiş oluyor. O topu da filelere Diarra gönderiyor. Emrah Başsan oyunda. Emre Torun'un yerine Emrah Başsan da bu sezon geride kalan haftalarda dikkat çeken isimlerin başında geliyor. Ara transfer döneminde, hatta transfer dedikodularında da adı sıklıkla geçiyor. Ha.
Karşılaşmada iki kez Vederson direğe takılmıştı. Biraz önce de top ayağında şu anda buluşan Zeki direğe nişanladı adeta topu. Emrah Başsan. Emrah Başsan Temel vuramadı. Lamine Diarra. doksan artı beş uzatmaların beşinci dakikası. Diarra durumu üç ikiye taşıdı. Lamine Diarra. Çankırıspor direndi, direndi, direndi ama iki sıfır öne geçmenin mutluluğu iki ikilik beraberlik sonrasında direnci düştü. Bir de kırmızı kart gelince işte yeteri kadar uzaklaştırılamayan bu top filelerle buluşuyor. Diarra attı Antalyaspor'un golünü. üç iki.